Merhaba arkadaşlar, ben Bülent Hoca. Yine birlikteyiz. Bugün Batı etkisinde gelişen Türk Edebiyatı'nı işlemiştik biliyorsunuz. Tanzimat Edebiyatı'nı bitirdik ve akabinde hemen devam eden bir süreç dahilinde Servet-i Fünun Edebiyatı'nı, yani diğer adıyla Edebiyatı Cedide konusunu bugün birlikte etüt etmiş olacağız. Nokta atışlarla özellikle ÖSYM'nin sorduğu sorular üzerinden, sanatçılar üzerinden çok güzel bilgiler sunacağım sizlere. Dikkatlice dinleyin. Çok güzel bir video olacak. Özellikle Tevfik Fikret'in, Cenap Şahabettin'in, Halit Ziya'nın ve Mehmet Rauf'un üzerinden hareketle ve Bağımsızlardan Hüseyin Rahmi'nin üzerinden hareketle size çok güzel bilgiler sunacağım. Özellikle sınavda karşınıza gelecek bilgiler dahilinde olacak. Lütfen arkanıza yaslanın ve hemen hızlı bir şekilde konumuza başlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 1896 yılında başlayan bir Servet-İ Fünun edebiyatından bahsediyoruz. 1896 yılına gelinceye kadar Tanzimat'ın ikinci dönemindeki bazı sanatçıların artık vefat etmesi, bazı sanatçıların edebiyattan elini eteğini çekmesi, bazılarının tamamen istibdat döneminden kaynaklı sinmesi üzerine artık yenilikçi, batılı anlamda var olan bir edebiyatın devamiyetinin sağlanması gerekiyor idi. İşte bu bağlamda Tanzimat'ın ikinci dönem sanatçılarından olan ve hemen hemen batılılaşmanın öncülerinden birisi sayılan Recaizade Mahmut Ekrem, Galatasaray Lisesi'nden iki öğrencisi Ahmet İhsan Tokgöz'ü kiminle tanıştırdı arkadaşlar? Tabii ki Tevfik Fikret'le. Tevfik Fikret'le Ahmet İhsan Tokgöz'ü tanıştıran Recaizade Mahmut Ekrem, dergi olarak biliyorsunuz Bilim ve Fen Dergisi'ni işleten Ahmet İhsan Tokgöz'ü ikna ederek ne yaptı? Bir edebiyat dergisi haline getirerek özellikle genç şairleri, genç yazarları bir araya getirerek oluşturulan Servet-İ Fünun topluluğunun oluşmasına da zemin hazırladı. Kim arkadaşlar? Tabii ki Recaizade Mahmut Ekrem arkadaşlar. Recaizade Mahmut Ekrem'in öncülüğünde Servet-İ Fünun Edebiyatı Tevfik Fikret'in Servet-İ Fünun dergisinin baş yazarlığına gelmesiyle birlikte başlamış oldu. Ve bu bağlamda Servet-İ Fünun Edebiyatı'na ne diyoruz arkadaşlar? Türk Edebiyatı'nın ilk edebi topluluğudur diyoruz arkadaşlar. Servet-İ Fünun Edebiyatı, diğer adıyla Edebiyat-ı Cedide, yenilikçi, batılı anlamda var olan yenileşme hareketlerinin çok yoğun olarak işlendiği bir dönem.
Bu bağlamda baktığımızda Tanzimat Edebiyatından tabii ki benzer yönleri olduğu gibi farklı yönleri de mutlaka mevcut. Bunların üzerinden hareketle biliyorsunuz hani Bülent Hoca deyince hep tablolar aklınıza geliyor ya. Bugün de yine size güzel tablolar oluşturacağım. İşte var olan o maddelerden hareketle o güzel bir şekilde fotoğrafik hafızanızı devreye sokabileceğiniz, güzel çağrışımlarla çok güzel bir şekilde öğrenebileceğiniz bir yapı birazdan sizi bekliyor. Dikkatle dinlemeye devam edin. Arkadaşlar biliyorsunuz Servet-İ Fünun edebiyatının yayın organı neydi? Yayın organı Servet-İ Fünun dergisi. Fünun fen bilimleri demek biliyorsunuz. Bilim ve fen bilimlerinin zenginliği anlamına geliyor idi. Bir bilim ve fen dergisi olan Servet-İ Fünun dergisinin başına şairimiz Tevfik Fikret'in getirilmesiyle birlikte bu dergi artık bir edebiyat dergisi haline geldi. Ve bu eksende aynı fikir doğrultusunda bir araya gelen genç şair ve yazarlar bu dergi içerisinde edebi ürünlerini icra etmeye başladılar. Ve halktan kopuk bir edebiyat yarattılar. Batılı anlamda var olan edebiyat anlayışını keskin bir şekilde dile getirdiler. Bunları ortaya koydular ve bunda da başarılı oldular. Keza halktan biraz kopuk yaşadılar. Niçin? Çünkü bireysel edebiyat anlayışına ne yaptılar arkadaşlar? Biraz daha öncelik verdiler. Çünkü istibdat döneminin getirmiş olduğu siyasi baskıcı yönetim ister istemez onları toplum için sanattan değil, sanat için sanata. O yüzden toplumsal konulardan ziyade bireysel konulara doğru eğilim göstermelerine sebebiyet vermiş oldu. O zaman bakalım. Hemen ne diyoruz arkadaşlar? Dil açısından baktığımızda Servet-İ Fünun Edebiyatı şairleri şiir bakımından incelediğimizde şiir bakımında dil nasıldı arkadaşlar? Son derece ağır, son derece süslüydü. Hatta edebiyatımızda daha öncesinde olmayan farklı tamlamaları, Arapça, Farsça kelimeleri, farklı farklı kelime gruplarını edebiyatımıza yerleştirenler, sokanlar Servet-i Fünuncu oldular arkadaşlar. Servet-i Fünun sanatçıları oldu. Peki bunun yanında arkadaşlar, nazım birim olarak değerlendirdiğimizde, nazım birim olarak baktığımızda Tanzimat Edebiyatında beyit esası üzere kurulu bir sistem. Çünkü biliyorsunuz divan edebiyatını devam ettiren bir sistemdi. Yine aynı şekilde Servet-İ Fünun edebiyatında da beyit esası devam ediyor idi. Bunun yanında bentlerle yazma geleneği de biliyorsunuz başlamıştı. Özellikle Abdülhak Hamit Tarhan'la birlikte bu dönemde yine müstezat nazım şeklini serbest müstezat haline getirmeleriyle birlikte bentler halinde yazma geleneği de sürdü arkadaşlar. O yüzden ne diyoruz nazım birim olarak? Beyitler ve bunun yanında bentlerle de yazma geleneği başlamıştı diyoruz arkadaşlar.
Haricen ölçü olarak değerlendirdiğimizde divan edebiyatının ölçüsü neydi arkadaşlar? Biliyorsunuz sadece aruz ölçüsüydü. Tanzimat birinci döneme geldiğimizde aruz ölçüsü devam ediyordu ve bunun yanında çok az da olsa hece ölçüsü kullanılıyordu. Tanzimat ikinci dönemde aruz ölçüsü devam etti. Servet-i Fünun'da yine aynı şekilde arkadaşlar aruz ölçüsü devam ediyor. Sadece topluluk dağıldıktan sonra Tevfik Fikret çocuklar için yazmış olduğu meşhur şiir kitabı olan Şermin adındaki şiir kitabını neyle yazmıştı arkadaşlar? Şermin adındaki şiir kitabını hece ölçüsüyle yazmıştı. Bunun haricinde bütün sanatçılar neyle yapmışlar arkadaşlar? Neyle yapmışlar? Tabii ki aruz ölçüsüyle şiirlerini icra etmişlerdir diyoruz. Peki hemen bakalım. Peki hocam bu alanda farklı yenilikler, farklı özellikle Servet-i Fünun dönemindeki farklılıklar neler var? Sabredin, birazdan onlara geleceğim. Sanatçılar açısından değerlendirelim. Tanzimat Edebiyatı'nın birinci dönem sanatçıları biliyorsunuz, şairleri, siyasetle ilgili, politikayla yakından ilgilenen, gazete çıkaran pek çok böyle ön planda olan sanatçılar da hatırlarsanız. Bu dönemin sanatçıları ise o siyaset baskısından kaynaklı biraz daha melankolik, içine kapanık, karamsar bir ruh hali içerisinde bireysel yalnızlıkların içerisinde var olan sanatçılar olduklarını biliyoruz. Tanzimat döneminin birinci dönem sanatçıları sanat anlayışı olarak toplum için sanat anlayışına hareket ediyor iken, toplum için sanat anlayışına hareket ediyor iken Tanzimat 2'de sanat için sanata dönüş oldu. Servet-i Fünun Edebiyatı döneminde yine aynı şekilde sanat için sanat devam ediyordu arkadaşlar. Neden? Çünkü halktan kopuk bir edebiyat anlayışı, bireysel bir edebiyat anlayışı yine aynı şekilde devam etmişti. Tanzimat'la birlikte batıya endekslenen, batıya özenen, batıdan aldıkları bilgileri ve edebi türleri ortaya koyan sanatçılar varken zaten batının en iyi ürünlerini, en olgun ürünlerini, teknik bakımından en mükemmel ürünlerini yine Servet-i Fünuncular sağlıyordu. O yüzden Servet-i Fünun şairleri batılı tekniklerle var olan farklı nazım şekilleri bakımından da birazdan ifade edeceğim farklılıkları. Özellikle bu ürünleri çok başarılı bir şekilde ne yaptılar arkadaşlar? Ortaya koydular diyoruz. Ama dediğim gibi bireysel sanat anlayışı açısından özellikle melankolik ruh hallerini ister istemez şiirlerine de böyle iç bunalımlarını, yalnızlık duygularını, karamsarlıklarını fazlasıyla ne yapmışlardı arkadaşlar? Dile getirmişler, aktarabilmişler, tabiat duyguları ve benzeri bireysel duyguları ortaya koymuşlardı diyoruz. Bunun haricinde arkadaşlar baktığımızda biliyorsunuz Tanzimat Edebiyatı ile birlikte konu bütünlüğü başlamıştı. Divan Edebiyatı'ndan farklı olarak şiirlerde bir konu bütünlüğü vardı. Aynı şekilde Servet-i Fünun Edebiyatı'nda da konu bütünlüğü ne oluyordu arkadaşlar? Devam ediyordu. Ve Tanzimat Edebiyatı'nda, romanda realizm ve naturalizm akımlarının etkisi söz konusu iken Yine aynı şekilde Servet-i Fünun edebiyatındaki romanda da keza aynı şekilde realizm ve naturalizm burada da devam ediyordu arkadaşlar. Peki genel anlamda baktığımızda hocam peki ne gibi farklılıklar oldu? Tanzimat şiiriyle Servet-i Fünun şiiri arasında ne gibi farklılıklar meydana geldi? Hemen isterseniz bir başlangıç yapalım buraya da. Evet, bir. Biliyorsunuz Tanzimat Edebiyatı'nın ikinci döneminde başlayan bir abes ve muktebes tartışması vardı. Göz için mi yoksa kulak için mi kafiye anlayışı? Tanzimat Edebiyatı'nda kafiye anlayışı nasıldı arkadaşlar? Göz için kafiye, ama Servet-i Fünun Edebiyatı'na geldiğimizde arkadaşlar artık kulak için kafiye anlayışı net bir şekilde kullanılmaya başlandı. Bunun yanında Tanzimat Edebiyatı'nda şiir alanında edebi akımlara baktığımızda hangi edebi akımları görüyoruz arkadaşlar? Klasizm ve romantizm akımlarını görüyoruz. Ama Servet-i Fünun Edebiyatı'na geldiğimizde TEVFİK Fikret ve Cenap Şahabettin'e baktığımızda neyi görüyoruz arkadaşlar özellikle? Parnasizm ve sembolizm akımlarını görmüş oluyoruz. Nazım şekillerine bakalım arkadaşlar bu sefer de. Üçüncü maddemiz farklılık olarak. Nazım şekilleri açısından değerlendirdiğimizde Tanzimat Edebiyatı'nda divan edebiyatının nazım şekilleri, yani kaside gibi, yani murabba gibi, yani terkibi bent, tercihi bent gibi nazım şekillerinin çok yoğun bir şekilde kullanıldığı bir ortam dahilinde Servet-i Fünun Edebiyatı'na geldiğimizde nazım şekilleri açısından artık tamamen batılılaşmış bir edebiyat anlayışını görüyoruz. Zaten biliyorsunuz Fransız edebiyatı etkisiyle Fransız kolejlerinde eğitim gören sanatçılar doğal olarak var olan batılı edebiyat anlayışını tam anlamıyla özümsemiş ve bu bağlamda farklı nazım şekillerini de edebiyatımıza sokmuşlardı. Neydi o batılı nazım şekilleri? Hemen bakalım isterseniz. Sone, terzerima, triole, balat gibi batılı İtalyan ve Fransız edebiyatından alınan nazım şekilleri ve akabinde bizim divan edebiyatında kullandığımız beyitlerle yazılan, hani hatırlarsanız bir uzun mısra bir kısa mısra, sonra geçiyorum bir uzun mısra bir kısa mısra şeklinde gördüğümüz müstezat nazım şeklini Servet-i Fünuncular serbest müstezat halinde kullanmaya başladılar. Yani nazım şekillerimiz ne oldu arkadaşlar? Değişmiş oldu. Ve bunun haricinde arkadaşlar dördüncü maddemiz, biliyorsunuz bu dönemde şiiri düz yazıya yaklaştırma geleneği başladı. Tanzimat Edebiyatı'nda böyle bir şey var mıydı? Hayır. Tanzimat Edebiyatı klasik bir şiir geleneği üzere kuruluydu. Yani divan edebiyatındaki şekilsel anlayış tarzı aynen Tanzimat şiirinde de devam ediyordu. Keza nispeten bunu kıran ve kırmaya çalışan, divan edebiyatı geleneklerini yıkan sanatçı Tanzimat 2'de kimdi arkadaşlar? Abdülhak Hamid Tarhan'dı, divan edebiyatını bitiren sanatçı diye biliyorduk hatırlarsanız.
Ve Servet-i Fünunculara baktığımızda arkadaşlar şiiri düz yazıya yaklaştırma geleneği başladı. Kimle? Tabii ki dönemin en güçlü şairi Tevfik Fikret'le. Şiir düz yazıya yaklaştırma nasıldır hocam? Şiirin son, biliyorsunuz mısranın bitimiyle beraber son kelimeden sonra hemen ardından diğer mısraya devam ediyorsa, sanki düz yazı şeklinde devam ediyor gibi ifade ediliyorsa ama şiirse işte biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Şiiri düz yazıya yaklaştırma diyoruz. Ve son maddemiz olarak farklılıklar dahilinde, önemli maddeler dahilinde 5. maddemiz arkadaşlar. Biliyorsunuz bu döneme kadar Tanzimat Edebiyatı'nda mensur şiir denilen bir tür yoktu. Yani düz yazı şeklinde paragraflar halinde yazılan ama içerisinde secilerin olduğu, içerisinde iç kafiyelerin olduğu, içerisinde şiirsel bir anlatımın olduğu mensur şiir tarzı gibi bir durum söz konusu değildi. Biraz önce ifade ettiğimiz gibi divan edebiyatı tarzının şekilsel özelliklerini aynen ne yapıyorlardı arkadaşlar? Ortaya koyuyorlardı. Ama ilk defa batılı anlamda var olan bir şiir anlayışı olan mensur şiir anlayışını Servet-i Fünun edebiyatında Halit Ziya Uşaklıgil'in Mezardan Sesler ve Mehmet Rauf'un Siyah İnciler adlı eseriyle ne yapmaktayız arkadaşlar? Gözlemlemekteyiz. Yani ilk mensur şiir örneğini kimler verdi arkadaşlar? Tabii ki Servet-i Fünuncular verdi. Servet-i Fünun edebiyatının haricinde mensur şiirin hatırlarsanız en güzel örneklerini başka kim vermişti arkadaşlar sanatçımız olarak? Milli edebiyatın en güçlü yazarlarından, romancılarından birisi. Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Erenlerin Bağından ve Okun Ucundan adlı eserleriyle birlikte mensur şiirin çok güzel örneklerini de yine keza aynı şekilde veren sanatçılarımızdan birisiydi. Ama Servet-i Fünun'da kimdi arkadaşlar? Bakın dikkat edin, romancılar yazmış mensur şiiri. Halit Ziya Uşaklıgil ve Mehmet Rauf arkadaşlar. Evet, şimdi de neye geçiyoruz arkadaşlar? Servet-i Fünun Edebiyatı'nın en güçlü olduğu, en başarılı olduğu alanlardan yine birisi. Neydi arkadaşlar? Romana geçiyoruz. Ve bunun yanında hikaye konusuna geçmiş oluyoruz. Düz yazı tarzında biliyorsunuz bugüne kadar roman türünü ilk defa nerede görmüştük arkadaşlar? İlk defa roman nerede ortaya çıkmıştı? Tanzimat edebiyatında ortaya çıkmıştı. Ama teknik bakımdan nasıldı? Teknik bakımdan kusurluydu. Neden? Romantizm ilkesinden hareketle, halk için sanat ilkesinden hareketle, öğreticilik vasfından hareketle. Ne yapıyorlardı arkadaşlar? Yazarlar olaylara müdahale ediyorlardı. İyiler hep iyi, kötüler hep kötüydü. İyiler ödüllendiriliyor romanın sonunda, kötüler cezalandırılıyordu. Ve uzun rastlantılar, uzun betimlemeler, böyle gereksiz rastlantılar fazlasıyla mevcuttu. Bu da romanın tekniğini ne yapıyordu arkadaşlar? Bozuyordu. İşte geldiğimizde arkadaşlar SERVET-İ FÜNUN Edebiyatı döneminde çok başarılı, çok başarılı roman örnekleri yapıldı. O zaman bakalım, hemen inceleyelim. Dil açısından baktığımızda Servet-İ Fünun Edebiyatı'nın romanlarında kullandığı dil nasıldı arkadaşlar? Dil son derece ağır, son derece süslü bir dil anlayışına, Arapça ve Farsça kelime ve tamlamalarla yüklü bir dil anlayışına sahip olduğunun bir göstergesiydi. Bunu zaten şiirde de aynen ne yapmıştık arkadaşlar? Gözlemlemiştik. Bunun haricinde konu bakımından baktığımızda biliyorsunuz Tanzimat Edebiyatı'nın birinci döneminde toplumsal konular, vatan, hürriyet, özgürlük, eşitlik, adalet, hak, hukuk, milliyetçilik gibi temel kavramlar. Tanzimat 2'ye geldiğimizde bireysel konular, ölüm gibi, yalnızlık gibi, aşk gibi var olan melankolik yapılar, özellikle ön plandayken tabiat gibi konular, bireysel duygulanmalar, hani o istibdat döneminin getirmiş olduğu nedenlerden dolayı içine sinmiş, tamamen toplumsal konulardan uzaklaşmış, gazete ve siyasetten uzaklaşmış olan tipler şeklinde olduğu için sanatçılar, SERVET-İ FÜNUN dönemine geldiğimizde durum değişmedi. Çünkü var olan siyasi istibdat dönemi ne oluyordu arkadaşlar? Devam ediyordu. O yüzden konu olarak baktığımızda Tanzimat dönemi romanlarında ne vardı arkadaşlar? Özür diliyorum. SERVET-İ FÜNUN dönemi romanlarında ne vardı? Yine aynı şekilde bireysel konular vardı. Aşk vardı, yasak aşk vardı. Keza Eylül romanında ve biliyorsunuz AŞK-I MEMNU romanında olduğu gibi. Haricen yalnızlık duygusu gibi tabiat konularının yoğun olduğu ya da yanlış batılılaşmanın ifade edildiği temel kavramlar özellikle bu dönemde de yine biliyorsunuz arkadaşlar kendisine yer bulmuş oldu diyoruz. Haricen baktığımızda mekanlar Tanzimat döneminde neresiydi arkadaşlar? Tanzimat döneminde mekanlar İstanbul'du. İstanbul'un mesire alanlarıydı. Var olan genel SERVET-İ FÜNUN dönemine geldiğimizde ise yine mekan arkadaşlar romanlarda İstanbul'du. İstanbul'un neresiydi ama? İstanbul'un zengin semtleriydi. Lüks konakların, lüks köşklerin yer aldığı semtler romanlarda özel olarak mekan olarak ne olmuştur? Özellikle mekan olarak ne olmuştur arkadaşlar? Seçilmiştir diyoruz SERVET-İ FÜNUN Edebiyatı dönemi için. Peki baktığımızda ana kahramanlar nasıl? Hani Tanzimat Edebiyatı döneminde halktan kişiler var. Halktan var olan hani aydın tiplemeler de tabii ki var. Çünkü biliyorsunuz hem iyilerin hem de kötülerin yer aldığı, hem yanlış batılaşma içerisinde olanların hem de böyle topluma sadık, kendi ailevi geleneklerine sadık bir tiplemelerin de yer aldığı bir ana kahramanlar var idi. SERVET-İ FÜNUN dönemine geldiğimizde ana kahramanlar genellikle hep böyle batılılaşma içerisinde olan, Hep böyle bir özellikle hani Aşk-ı Memnu romanında da gördüğümüz üzere ya da Halit Ziya'nın özellikle Mai ve Siyah romanında da gördüğümüz üzere hep böyle hayalperest, içine kapanık, böyle karamsar, hani ruh hali içerisinin, yani sanatçıların ruh hallerinin ana kahramanlarına da yansıdığının bir göstergesi. Ahmet Cemil tiplemesini hatırlayın. Mai ve Siyah romanında hayalleri gerçekleşmeyince ne yapıyordu? Romanın sonunda annesini de yanına alarak İstanbul'u son bir gece yarısı İstanbul'a bakıp terki diyar ediyordu. Yani hepsi hep bir kaçış edası içerisinde, bir mücadeleden yoksun, var olan olumsuz bir durum dahilinde hemen olaydan kaçıp gitmenin derdinde. İşte o ruh yapısı, o dönemdeki o sinmişlik yapısı ister istemez onların ana kahramanlarına da ne olmuştur arkadaşlar? Yansımıştır. O yüzden ana kahramanları nasıldır? İçine kapanık, karamsar, ruh hali içerisinde olan, hani böyle biraz daha batılı tipler, biraz daha zengin, entel, züppe tipler diyorum ben onlara genelde. Yanlış batılaşma içerisinde oldukları için o anlamda. Bu tarz tipler fazlasıyla mevcuttu diyoruz arkadaşlar. Peki bakalım. Edebi akım açısından değerlendirdiğimizde Tanzimat Edebiyatı'nın birinci dönem romanları romantizm, Tanzimat Edebiyatı'nın ikinci dönem romanları realizm ve naturalizm, Nabizade Nazım'la birlikte hatırlarsanız. Servet-i Fünun Edebiyatı'na geldiğimizde ise en ünlü yazarlarımız Halit Ziya Uşaklıgil ve Mehmet Rauf, biliyorsunuz realizm ve akabinde naturalizmden de Mehmet Rauf'un bazı eserlerinde naturalizmden de etkilendiğinin bir göstergesi olduğunu anlayabiliyoruz arkadaşlar. Ve dönemin bağımsız yazarlarından, en ünlü yazarlarından, hatta Türk Edebiyatı'nın en ünlü naturalist yazarı olan Hüseyin Rahmi Gürpınar'ı da bağımsız sanatçılar dahilinde birazdan size vermiş olacağım. Sabredin, hemen oraya da geleceğim. Şimdi arkadaşlar baktığımızda demek ki edebi akımlar çerçevesinde Tanzimat ikinci dönemdeki var olan realizm ve naturalizm aynen Servet-i Fünun Edebiyatı'nda da ne oluyor arkadaşlar? Devam ediyor. Yani realite, yani gözlem hala ön planda. Çünkü o yüzden 1. Halit Ziya Uşaklıgil, 2. Mehmet Rauf, 3. Hüseyin Cahit Yalçın. Bunların hepsi özellikle hangi edebi akımdan etkilenmişlerdir arkadaşlar? Hepsi Real Madrid'lidir bunların. Çünkü onlar realist akımdan etkilenmişlerdir. Yani realizm akımından etkilenmişlerdir diyoruz arkadaşlar. Kim için? Tabii ki Servet-i Fünun romancıları için. Hemen bakıyoruz. Peki teknik nasıldı hocam? Tanzimat birinci döneme hemen geliyoruz tekrar. Tanzimat birinci dönemde Namık Kemal'in İntibah romanına baktığımızda böyle son derece uzun uzun tasvirler, betimlemeler, son derece gereksiz böyle rastlantılar. Hani Ali Bey'in Mahpeyker'le, hayat kadını olan Mahpeyker'le hep Çamlıca'da, hep aynı mekanda, hep aynı zaman diliminde tesadüflerin karşı karşıya gelmeleri, yani Bu kadar da değil mantığı içerisinde hareket ederler. Bazen böyle kendi aramızda latife ederken hani bu kadar da tesadüf ancak Tanzimat romanlarında olur falan der gibiyiz. Bu bağlamda o yüzden Tanzimat birinci dönem romanları teknik açıdan kusurludur. Başka? Ahmet Mithat Efendi'nin Felatun Bey ile Rakım Efendi romanından hatırlayın. Bir tarafta iyiler hep iyi, kötüler hep kötü. İyiler ödüllendiriliyor, kötüler cezalandırılıyor. Ve romanın yazarı Ahmet Mithat Efendi ne yapıyordu? Olayın yerinde kesiyordu, bir yerinde kesiyordu. Romanın ana kahramanları hakkında yorumlar yapıyordu. Çünkü amacı teknik olarak mükemmel bir eser yaratmak değildi. Amacı halk için sanattı. Amacı halkı eğitmek amacıyla. Çünkü biz olmasaydık Tanzimat nesli okuma yazma öğrenemezdi diyen 9 tane matbaasıyla yaklaşık 220 civarında eser yazan bir Ahmet Mithat Efendi'nin bu kadar da tekniğe, mükemmeliyete önem verecek bir kabiliyette olmadığının tabii bir göstergesi. Ama Servet-i Fünun edebiyatına geldiğimizde keza biliyorsunuz Tanzimat 2 ile birlikte ilk realist romancı Recaizade Mahmut Ekrem'in Araba Sevdası, akabinde Sami Paşazade Sezai'nin Sergüzeşt romanları ile birlikte teknik açıdan düzelme aşamasında olan başarılı örnekleri verilen Tanzimat romanı realizmin en başarılı örneklerini, yani teknik açıdan batılı tekniklerle kıyaslanacak düzeyde en başarılı örneklerini nerede görülür arkadaşlar? İlk başarılı batılı tekniklerle yazılmış olan AŞK-I Memnu ve Mai ve Siyah romanlarıyla Halit Ziya Uşaklıgil'de görüyoruz. Ve Genç Kız Kalbi ve ilk psikolojik roman olan neydi arkadaşlar? Eylül adlı romanıyla Mehmet Rauf'ta görüyoruz. Dolayısıyla teknik açıdan baktığımızda Servet-i Fünun romanı zirve yapmıştır diyoruz arkadaşlar. Peki bunun yanında son olarak neyi değerlendirelim? Sanat anlayışını değerlendirelim. Tanzimat birinci dönemde halk için sanat olduğu için ne diyoruz arkadaşlar sanat anlayışı açısından? Toplum için sanat diyoruz. Çünkü amaçlar neydi arkadaşlar? Halkı eğitmekti. O yüzden toplum için sanattı. Tanzimat'ın iki dönemine geldiğimizde özellikle Recaizade ve Sami Paşazade Sezai ile birlikte sanat için sanat anlayışının bir göstergesi oldu mu? Tabii ki oldu. Çünkü değişti. Sanat anlayışı değişti. Şiirde de değişti, romanda da değişti, tiyatroda da değişti. Ama Servet-i Fünun'a geldiğimizde, ama derken yine hatta yine aynı şekilde ifade etmiş olalım. Servet-i Fünun edebiyatında da yine aynı şekilde ne diyoruz arkadaşlar? Sanat anlayışı açısından baktığımızda ne diyoruz? Sanat için sanat anlayışının en yoğun olduğu dönemlerden birisi de yine aynı şekilde Servet-i Fünun edebiyatı dönemi oldu arkadaşlar.